Babatorik.
Premier Lig'de yeni hocasıyla son 3 maçta 6 puan toplayan Sunderland Stadium of Light'ta Everton'ı konuk edecek. Rakibi Everton 11. sırada 20 puanda. Sunderland ise aldığı puanlarla bir anda 15. sıraya ilerledi. 17 puanda, sadece 3 puan gerisinde Everton'ın. Dolayısıyla ilk 10'lu sıra Sunderland'ı bir anda çok yakın gözüküyor. O'Neill geldikten sonra iki maç birden kazandılar ve de 9 puanın 6'sını aldılar. Tek yenildikleri karşılaşma Tottenham deplasmanı. Orada da 1-0'lık bir yenilgi vardı. Kaçırdıkları goller de vardı. Sunderland toparlanmış gözüküyor. Geçen hafta Queen's Park Rangers deplasmanındaydı. 3-2 kazandılar. Everton ise Swansea karşısında zor da olsa 1-0 galip gelmesini bildi. Tahmin edildiği gibi maç alt bitti ama Everton 3 puanla çok önemli bir 3 puan daha aldı ve de orta sıralardaki yerini korudu. Transfersizliğe rağmen öyle söyleyelim. Ama Ocak ayında birkaç takviye yapılacağını da duyuyoruz haberlerden. Moyes'in çalışmalarını sürdürdüğü ve de Ocak ayında Everton'ı biraz daha güçlendireceğini görüyoruz. Everton'ın ligin ikinci yarısında daha da üste tırmanması olası. Bu kadroyla bile dengeli bir şekilde Premier'i götürüyorlar. 3 maçtır kazanamayan takım Swansea karşısında 3 puanı aldı ve birazcık daha morallenmiş oldu. Geçen sezon oynanan karşılaşmada Sunderland ile Everton 2-2 berabere kalmıştı. Sunderland'ın 2 golünü de şu anda Manchester United'da oynayan, geçen sene kiralık olan Welbeck atmıştı. Sunderland'de ileride kiralık olan Bendtner formda gözüküyor. Sessegnon da yeni hocasıyla birlikte forma girdi. Defansta O'Shea ve Wes Brown var, iki eski United'lı. Dolayısıyla Sunderland birazcık daha takıma benzemeye başladı diyebiliriz. Son 5 maçta 2 maçın berabere bitip 3 maçın da Everton'ın kazandığını söylememiz lazım. Dolayısıyla son 5 maçtır Everton'ı bu sahada yenemiyor. Hatta öbür tarafa bakarsak, son 10 maça bakarsak, 5 sezona bakarsak Sunderland'ın bir galibiyeti bile olmadığını söylememiz lazım. Sunderland için kötü bir fikstür aslında bu. Ama yeni hocalarıyla bu maçtan galip ve en kötü ihtimalle berabere ayrılabilirler diye düşünüyorum. Dolayısıyla 1-0 çifte şans öneriyorum. Gol bahsi içinde az gollü ve çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla alt oynamanızı öneririm.
Babatorik.